Bağlantılı Halkların Demokratik Kongresi'ne operasyon düzenlendi. Gözaltı kararı verilenler arasında HDP'li yöneticilerin de olduğunu söyleyelim ve hemen dönelim. Operasyona ilişkin ayrıntılar için Levent Silistre Tekirdağ'dan bizimle birlikte. Levent, operasyona dair son durum, son rakamlar, notlar nedir?
Nilgün Balkaç, sabahın erken saatlerinde Şafak operasyonuyla başladı. Operasyon Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığı ve Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Tekirdağ merkezli 11 ilde yürütülen bir soruşturmaydı. PKK-KCK terör örgütü güdümünde faaliyet gösteren Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik yapılan bir operasyondu ve 41 şahsa yönelik bir çalışma başlatıldı ve sabah yapılan operasyonda 11 ilde operasyonlar düzenlendi. İstanbul, Edirne, Kırklareli, İzmir, Muğla, Manisa, Bursa, Çanakkale, Bingöl, Mardin'de operasyonlar yapıldı ve hem dijital hem de dijital dokümasyonların yanı sıra belgelere el konuldu. Gözaltına alınan 36 şahıs da emniyette sorguları başladı. Bununla ilgili İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı da HDP operasyonuna ilişkin bir açıklama yaptı. Aylık basın bilgilendirme toplantısında önemli bilgiler verdi operasyonla ilgili. Onlara da değinmek gerekirse HDP operasyonu Tekirdağ merkezli olarak bir operasyon yürütüldüğünü ve PKK terör örgütünün ilişkili ağlarının deşifre edilmesine ve engellenmesine yönelik olarak başlatılan bir operasyon olduğunu söyledi. Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü ve Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 11 ilde gerçekleştirildiğini söyledi operasyonun. Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 3 ay önce esasında bu soruşturma başlatılmıştı. Elde edilen bilgiler ve belgeler doğrultusunda da bugün sabah saatlerinde bu operasyon için düğmeye basıldı ve 41 şahsa yönelik olarak gerçekleştirildi. Tekirdağ'ın yanı sıra Muğla'da, İstanbul'da, Edirne'de, Kırklareli'nde, Bursa'da, Bingöl'de, Mardin'de ve Çanakkale'de 45 adrese eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. İsmail Çataklı, İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı'nın da operasyona ilişkin verdiği isimler de vardı. HDP Genel Merkez Yürütme Kurulu üyesi Emin Orhan'ın, Tekirdağ HDP İl Eş Başkanı Hüseyin Güzel'in, HDP Edirne İl Eş Başkanı Meliha Çelik'in, Kırklareli HDP İl Eş Başkanı Yakup Aslan'ın, Bingöl HDP İl Eş Başkanı Saadet Fırat'ın, HDP Genel Merkez Dil ve Kültür Komisyonu üyesi Kenan Yıldız'ın ve Tekirdağ HDP eski İl Başkanı Ömer Güven isimli şahsın 36 kişinin gözaltına alındığını söyledi diyelim ve sözü size bırakalım.